Merhaba millet, yeni bir Paladins videosu ile karşınızdayım. Abi Maeve karakteriyle çok oynadım, herhalde baymıştır diye düşündüm. O yüzden bu bölümde Grover olalım abi, healer'ımız eksik.
10 seconds remaining.
Takıma göre hareket edin. Anam anam anam, dur dur dur, şu Grover'ın sırtındaki şeyi çıkar. Ha! Bu değil, şapkasıymış.
Customize your champion.
Abi hemen tak. Abi hemen tak. Oh oh oh, süper.
Prepare for battle.
Oh, şöyle Grover'ı sade göreyim ya. O üstündeki yılbaşı süsleri çok iğrenç ve çok fark ediliyorum. Kötü duruyor. Baltam ama efsane güzel, yılanı mılanı. Birazcık Grover ile oynayalım. Maeve bak, herifler 5 kere oynamışlar ha. 5. Level'a ulaşmışlar. 5 değil de. Deli gibi oynamışlar ha. Bu arada bundan Maeve'in hani daha defa şeyini yapmadım. Kart dizilimini, onu yapacağım. Sitemizde de yayınlayayım ben onu güzel bir şekilde. Hem de herkes görmüş olur. Abi Grover unuttum ya, ne zamandır oynamıyorum ha. Bir aralar efsane oynuyordum da. Ne yazmışlar? Maeve kill Shiny.
The battle is about to begin.
Aynen, Shalin'i onun öldürmesi lazım. Maeve bir nevi bizim Androxus gibi oldu abi. Uzaktan gidiyor, arkadan dolanıp takır takır hemen almaya çalışıyor milleti. Birazcık deneme yapalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Güzel. Denemelerimi yaptım abi. <laughs> Yeterli onlar bana.
The battle has begun.
Moral desteği alsaydım Grover'da çok işe yarardı da alan kapmaca değil abi bölüm. Yani alan kapmaca da şu burayı sevmiyorum. Burada biraz sakat oluyor karakter.
First blood.
Ya benim de ama o. Ulan herife bak, şansıma baltanın önüne geldi ha. <laughs> Gelin gelin dibime gelin gençler. Healimden yararlanın.
Your
Abo. Abo. Kinessa ne vuruyor la? Neyse yazmayayım artık, adamlar öldürür orada. İlk beni öldürüyor bak. Akıllı koçum ya. Kafasından yedi ama ölmedi vallahi. Maeve nasıl gizlenmiş orada?
Killing spree.
Bayağı iyi aldık ha bu oy. Takım güzel ya. Takım dört dörtlük diyebileceğim tarzda bir takım. Oğlum kendini heal yapamıyorsun ki. Bu karakter niye heal yapmaya çalıştı böyle bir şey?
You're a lifesaver.
<laughs> Olmaz Grover, olmaz.
We did it together.
Ha! Oha 3 kere vurdum ha.
Hold them fast.
Aa, benim de ama. <laughs>
I am regrowing.
Gel gel.
I'm really freaking out.
Oh shit. Bu kadar gücü varmış demek ki. Dragos uçarak kaçmayı tercih etti. Çok çok iyi ultiyi kullanırken demek ki adam bizi o kadar uzaklara <laughs> fırlatabiliyor. Ben onu o kadar uzağa atamaz zannediyordum ha. Herif haritanın neresinde olursanız onun abi sizi uzaya gönderiyor. Net.
I'm in your debt.
Ulan baltamı boşa çıkarttın ha.
Stick around.
For the art
I'm not ready yet.
<laughs> Abi vuruyorum canı hemen düşüyor. Çok eğlenceli ha.
Oh, spring has come.
Müthiş bebeğim, müthiş. Helal olsun hepinize. Ah, döndürseydim vururdum ha. Herkese helal olsun. Çok iyi oynadılar. Kronos'u da alalım hemen.
Now I just look ridiculous.
Good game millet. Aynen abi. Dur bunu şöyle şuradan diyelim. İfadede mi söyleyelim? Geri çekil kullanıcılar. Abi burası bir ilginç ha. Harika.
Naturally.
V, I, A.
Naturally.
Point spawning in 15 seconds.
Naturally. I can cover a lot of ground.
Geçen biri gülmeyi sormuştu. V, E <laughs> pardon aynen V, E, L'ymiş abi.
5, 2, 1.
<laughs> Bu aslında balgam varmış gibi abi, iğrenç bir gülüşü var ha ağacın. Yüzüklerin Efendisi'ndeki ağaçlar gibi yapmışlar bunu.
Oh, I'm really freaking out, man. I'm still an awesome support.
Good night.
I have so much left to learn.
Helal be, helal be. Gel la biraz yanıma da doldurayım la.
My thanks.
Make like a
La yapmayın. La kardeş Allah'ım. Lan niye içeri giriyorsun? Kaçsana geriye doğru. Sıkayım beynine.
fire.
<laughs> Oo, aa öldürdü zannettim, öldürememiş. Oh, kill bende.
Double kill.
Double kill.
It's
Kaçış. Kardeş sana yakından vuramıyorum, hiç zorlama.
Like a true nature's child.
Grover. Grover. Vur lan vur.
Thanks a bunch.
Gather round.
Aa, abi köşesine tutturdum zannettim ya.
Oh.
Hayra'ya bak nasıl sıkıyor.
Fire.
Kadın kudurmuş köpek gibi yemin ediyorum vuruyordu. Of, bakalım 4 olabilecek miyiz abi? Çok çılgın ha. Grover'ın baltasının hakkını vermem lazım.
I'm here to
Güzel. Kadını korudun mu? Ona yarım saattir nasıl kaçtı la?
Your weapons do nothing.
I'll remember this.
Ow. I'm really freaking out, man.
Oğlum Maeve bak la nasıl vuruyor, takır tıkır var ya. Atakları mükemmel ha.
For your
I feel young again.
naturally.
Kız neredesin? Helal helal helal. Şöyle bir dolduralım, canlar dolsun.
Hold them fast.
Try and run.
Oh.
Ah, lucky shot.
Gençler yanımda dolanın.
I am regrowing.
There's some fight in you up.
Beynine.
I will not be stopped. Victory.
Huhuhu. Son dakika ulti basıyordum. <laughs> Eğlencesine.
Good game. Good game.
Çok iyi game'di. Valla Grover olunca abi rahat ilerliyorum ya. Valla herif çok iyi bir yerde hareket yaptı. 3 tane. Canları azaldı vurdu. Canları azaldı vurdu abi. Şu öyle güzel bir haritada bana denk gelmedi şu karakter. Bakalım belki ikinci oyunumda Maeve'le oynayabilirim. Abi ne kadar güzel. Bak bak bak. Of tam kek bak. Bak. Şimdi üçüncü geliyor. Aa gelmedi. Daha öncesinde gerçi öldürmüştü. Abi çok güzel ya. Yemin ediyorum müthiş. En iyi desteği ben almışım. Karşıda zaten herhalde healer yoktu ya. Aynen karşının healer'ı yoktu. Birazcık ondan sıkıntı yaşadı bunlar. Biz o yüzden rahat gittik tıkır tıkır. Abi çok fark ediyor ya. Bir tank bir healer %100 olmak zorunda Paladins'te.
İleride zaten Maeve'i kullandıktan sonra emin olun abi şey yapmayın. Yani bırakın, tekrardan başka bir hero ile devam edin. Yani oyunu devam ettirmeye her türlü çalışın. Yoksa çok kötü oluyor. İllahi oyunla oynayacağım diye bir dert olmuyor. Tabii ben şimdi aynı olayı ben size söylüyorum, kendim yapacağım. Daha yeni çıktığı için Maeve'in üstünde birazcık daha ben fazla duruyorum. Bu bölümde herhalde onu seçmem ama seçebilir miyim diye bir denerim. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Bizi bayağı bekletecek ha. Şu süslerin kutusu 100 müydü? Abi 100 de çok pahalı ya. Şimdi ben alırım, ne gelir biliyor musunuz burada? Ses gelir. Vallahi billahi bak ses gelir. Oğlum Androx'un silahını ne yaptınız siz ya? Ben onu görmemiştim. Ayıp la.
Androxus.
<laughs> Abi Androx'a kalpli silah verilir. Bu ne böyle nonoş nonoş tabancası gibi, yemin ediyorum. Bu şey olmuş. One Piece'teki Paylonço karakteri var ya abi. Onun birazcık daha kullanabileceği bir tarzda silah olmuş bu. Nasıl ilginç silahlar yapmışsınız ya.
Androxus.
Var ya, hiç yapmayın daha iyiydi abi. Adam ayıp. Gece gece giriyorum. Yemin ediyorum var ya, şu anda oyuna herhalde millet hep uyuyor. Türklerin hiçbiri girmiyor. Avrupa'da da zaten millet uyuyordur. Okul başladı, işler kesat. Aha buldu. Dur bakayım. Maeve için çabalayayım bakayım. Elde edebileceğim mi de. Geçen bölüm 2 tane oynamıştım, iyiydi. Bakalım bu bölümde ne kadar oynarız. Belki seçebilirim. Seçersem gerçi şeyde görürsünüz abi. Ne denir? <laughs> Wallpaper'da, resimde görürsünüz hemen.
Choose your champion.
Maeve.
Bebeğim. Asla git teklemez. Ya sürekli teklemektense adam sonuna gidiyor, üf diyor, küfür ediyor. Abi, yapacağım böyle işi diyor. Ne yapıyorsunuz siz diyor. <laughs> Kimse seçmedi diyor. Herif üzülüyor. Zaten ama takımda gerçi hemen karakterleri iyi seçti ha. Hiç durmadan löp löp oturtturdular. Takımda ne eksik gençler? Tank. Ve bu büyük bir sorun. İnşallah karşıda bu tip bir şey yoktur. Androxus yerine tank seçse daha mantıklıydı. Herif benden ne kadar alabilecek ki?
Customize your champion.
Allah.
Prepare for battle. About to begin.
Allah. İki tane tank var la. Olaya bak ya. Ruckus ve Fernando. Ben ortayla hiç ilgilenmem, yemin ediyorum. Hiç bakmam. Bomb King sersemleştirecek. Ying heal yapacak. Heriflerin hata gerçi. Maeve. Maeve'e güveniyorlar bunlar. Maeve var ya, 5 level'lık Maeve bir de. Aa, Yuval 32. Bununla oynamıştık da daha önce.
This'll be a walk in the park compared to what I'm used to.
Bu iyi oynuyor. Karşıda demek iyi Maeve'i seçen buymuş. Abi hemen defans seç bakayım, ona seçmiş çakal. Kalkan delici alsa aslında mantıklı. Helal lan Victor. Vallahi helal. Victor var ya, kalkanları dersin ben alırım gerisini. Maeve daha seçimini yapmadı. Acaba afık mı oldu?
Prepare for battle.
AFK'yı. AFK mı? Aa, ne aldı lan o? Allah Allah. Ne alaka? Oğlum çok saçma bir atak şey oldu ha. Sakın almayın yaşam sökme diye bir şey. İşe yaramaz o. Bizi havaya çıkartmıyor ha.
5,
Şu soldan gitmek daha iyi değil miydi?
3, 2,
Neyse.
Fancy.
1. Let the battle begin.
He. Abi yine haritanın bak ilginç bir kısmına vermiş. Ben bu bölümlere hiç alışık değilim. Ben ne dedim?
First blood.
Aa, herif ne kaçtı la? Yok artık la.
You cut the real. You healed me. Thank you.
Herifler iyi kaçıyor ama ha. Kız sen Casey'i nereden vurdun lan adamı?
How could you felt that?
Patlar mıyım diye çok korktum ama iyi. Ulan ta nereden herifi?
That's a little.
Amerika'dan geldim ha. La çekilin de bir vurayım la, önüme niye çıkıyorsunuz ya?
You got me.
Ana oğlum var ya, acayip killersızı var ha. Herifler çok iyi oynuyor takımımız.
Escort the payload.
Takım var ya tam killersız ha.
You healed me.
Helal lan Grover.
Thank you.
Abo can gitti.
Quit it.
Aa yapma abi ya, tam kaçıyordum ha. Grover çok iyi heal yaptı da adamlar iyi korudu. Lan alttan beni nasıl gördün sen çakal ya. Giderken yarı yolda gördü ha. İki tane kalkan alayım da daha iyi dayanayım. Fernando'nun atağını gördünüz değil mi? O Fernando'nun şeyini arttırmışlar birazcık. Fark yaratıyor bayağı bir.
Time to take charge.
Has come.
That's a little better. Good night. Good night.
Oha karşılıklı bastık la. Abi ben şuraya ayıptır söylemesi. Ulan buradan aşağı mı düşüyor? Bir an tereddüde düştüm ha. Şu en arkadakileri bir mıhlayalım ya.
How could you felt that?
La Bumpkin nereye gitti? Daha demin buradaydı.
Wait a sec. You healed me. Thank you.
La kanka koruyun lan. Oğlum heriflerle anca ortaya aldık ha. Demek ki ortada iyiydik. Kadın nerede lan? Göremiyorum bile.
You got me.
La Casey var ya, havada karada kill kapıyorsun ya.
30 seconds remaining.
Quit it!
Oğlum herif nasıl Aa! Kaçıncı ölüşüm? İkinci ölüşüm abi. <laughs> Efsane.
15 seconds remaining.
Güzel ha. Vallahi ilerleyemiyoruz ama herifler zorluyor. Tank oldukları için abi.
9,
İlk başta dar alanda kaldıkları için rahat vuruyorduk. Şimdi öyle olmadı.
6, 5, 4, 3, 2.
Koşmayı daha çok beğeniyorum ha. Hadi gençler. Oo, herif çim asker olmuş. <laughs> Biraz B yapalım la. Maeve'de hiç B yapmadık. Uf, efsane var ya. Çok güzel hareketleri var ha. Burada iki kere de zıplayamıyoruz. <laughs> Yukarısı dar ya abi. Bak bak zıplatmıyor.
Spawning 15
Halbuki buradan üstteki çatılar üstünde bize gezinme hakkı verse çok güzel olurmuş. Hadi bebeğim, hadi bebeğim. Ortayı kapacağız bu sefer ama ilerletmede gerçekten çok sorun yaşıyoruz. Defansı ağırlıklı olduğu için diğer tarafta arkalı önlü giriyorduk. Anlamıyorlardı. Geçiş alanı çok fazlaydı ama. Diğer adam da mı buradan geliyor acaba? Allah buradan gelmiş.
You felt that.
Süpersin kız. Ah, çok iyi geldiler ya. Neyse canlarını da düşürmüşümdür. Victor helal olsun lan. Bu sefer ortaya aldılar ha. Vallahi aldılar. Zorlanıyoruz çünkü. Sağ taraftan çıkmam lazım ya. Haritanın da yönünü.
Good night. Time to take charge.
Körken vuruyorum lan.
Stop the payload. Killing spree.
Ruckus var ya arkadan arkadan vuruyor. Aa yine mi biz, bu sefer biz kaybetmişiz. Göklerde yıldız gibi.
Good night. No, no, no.
Yapma yapma yapma. Yapma. <laughs> Hayır hayır. Aa çok güzel hareketti. Aa Ruckus vurmuş. Ama zaten şey vuracaktı Pumpkin. Abi ayıldılar ya, direkt öldürdüler ya. Araç iyi gelmiş ha.
Speeds walking.
Dur dur, araç çok iyi gelmiş. Dur abi ben hemen şuralardan çakayım lan. Bu böyle olmaz abi. Gördüm güzelim, gördüm seni, geliyorum. Ulan herifin dibinde bittik. Böyle bir şey olabilir mi ya? İkisi de olsun, coşmaya gideceğim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. Cana bak. Bir tane benden fazla vurdu.
Nothing personal, kitty.
Orada ben bir vuraydım. Üf. Ufacık canıyla. Allah herifi nasıl zorluyorlar ha. Var ya Grover efsanesin. Efsanesin abicim.
30 seconds remaining.
Time to take charge.
Allah Allah. Oğlum hiç etki etmiyor ya heriflerin kalkanı açıkken.
Killing spree.
Bunlar ne yaptı defansı? Abi limana abanmışlar ya. Şuna vereceğim olmazsa. Da çok saçma olur. Kronos'a vereyim bari. Hızlı da olsun.
Five finger discount.
Yemin ediyorum cort. Cortlamamızın sebebi de abi. Son dakika evet benmişim. İlk zaman iyi oynadım. İkincisinde berbat oynadım. Çok tank var ya.
Point spawn in 15 seconds.
Gerçekten ilkinde demek ki şansımızı aldık abi. Adamlar itemleri dizince şimdi daha zorlanıyoruz. Oğlum sen ne almışsın o ığdan? Ne alaka bu? Dağlama. Silah atışların hedeflerin üzerine iyileşme etkisini 1,5 saniye boyunca azaltır.
5, 4, 3, 2, 1.
Ben gerçi fazla benim için yapıyor herhalde bunu. Ama yok, Grover için kullanıyor. Pembe atını yerim lan seni.
Good night. I cut you felt that. You hear me? Thank you.
I will not die. Not yet, amigo.
Ulan önümdeki hedefi vuramıyordum ha. Oğlum sana nasıl verdi lan onu? Bir saat biz uğraştık.
Escort the payload.
Wait a sec.
Abi ne yaptın sen ya? Bu nasıl vurdu la arkadan? Ha, arkamdaymış. 3-2 oldu. Yenme olasılığımız var mı? Var abi. Her türlü yenebiliriz. Hiç belli olmaz. Şuradan bir gaza geleyim. Yemin ediyorum bütün ülke bu kızla uğraşıyor.
Good night.
Lan kaçamadım ya. F yiyeyim ya. Var ya. Kronos'u al ya. 1,5 saniyeyle öldüm ya.
Killing spree.
Var ya ortayı şans eseri aldık. Ultiyi multiyi keşke kullanmasaydım. Tank olunca öldüremiyormuşuz ha. Karakter zorluyor. Karşıda tank olunca.
Enemy killing spree.
Oha.
Time to take charge. Good night.
Ah. Rakıs arkadan bir de vurdu. Bir de bu geldi. Oğlum şey bile vurmuş la. Ying bile vurmuş. Şuna bak. Aşk kralları oldular ha. Abi ne yaptın ya? Niye ultiyi kullanıyorsun? O araç ilerlemez ki. Grover ya. Çok saçma sapan hareket yapıyorsun abicim ya.
Enemy killing. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
La Ying ne balık bir karaktermişsin la.
Feel me. You can shout.
Allah Allah, ben vuruyorum bu herifler nasıl öldürüyor onu anlamadım. İlginç olaylar.
How could you feel that?
La aracı niye bıraktınız la aracı? Püh! Allah sizi kahretmesin. <laughs> Abi aracı bırakıyorlar yürüyorlar. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse ultim var Allah'tan.
Point spawning in 15 seconds.
Allah aşkına güzel vurun, gözünüzü seveyim ya. Ultiyi hemen bassam acaba? Ultiyi hemen basayım da adamların yüzü kararsın. Ben biraz geri plandan vurayım. Çünkü bayağı canlarını düşürüyorum. Niye böyle bir şey yaptıysam çok saçma sapan. Neyse. Attan çok hızlı inmem lazım.
Good night. Time to take charge. Quick it!
I will not die. Not yet, amigo.
You healed me. Thank you.
Allah ben elimden geleni yaptım hacı. Aa! Abi olaya bak, öldüremedim bir saattir. Ulan Ying kadar.
Now I have to go pick up all my stupid knives.
Çok çok kötü. Bu sefer takımdan dolayı abi cortladık ya. Of of, Victor yapıştırmış. Ultisiyle herhalde birkaç tane kişiyi böyle spamlamıştır abi üstten vura vura.
Damsel in distress.
<laughs> Yapamadım, son dakika gülmeye çalışıyorum. V, E, A diyorum, V, E, V diyorum filan. Abi çok kötüydüm ya. Bu el valla ben de kötü oynadım. Çünkü karşı taraf... Aa, hiçbir şey yapamamışız ha, olaya bak. 23 kişi anca saf dışı var. Onun dışında bir şey yok. Abi karşı taraf tank olduğu için gerçekten çok zorlandık. Bizde de bir tane tank olsa büyük ihtimalle yenerdik. Ama elimizden geleni yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka Paladins ve yeni videolarla yine karşınızda olacağım.
Hey hey, daha eğlence bitmedi. Hemen kanalımın sayfasına giderek abone ol butonuna tıklayabilirsin ve bu eğlenceye sen de katılabilirsin. Abone olduktan sonra yanındaki çan işaretine bastığında bu kanalla ilgili tüm bilgilendirmeleri sen eğer istiyorsan buna tıklayarak kaydet dersen videolarımı ilk önce sen göreceksin ve sen beğenebileceksin. Hafta içleri 3 tane video koyuyorum günlük olarak. Hafta sonları toplamda 5 video koyduğum için baya bir eğlenceye açık kanal olduğumuzu garantilemiş oluyoruz. Hadi daha ne bekliyorsun? Sen de aramıza katılabilirsin.